Vatan Partisi, Cumhurbaşkanı ikinci tur seçimindeki siyasetini her zaman olduğu gibi emperyalizme karşı bağımsızlık ve üretim devrimi mevzisinden belirliyor.
Kurtuluş Ateşi'nin Samsun'da yandığı on dokuz Mayıs tarihinin yıl dönümünde Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, emperyalizme karşı Türkiye cephesinde birleşme çağrısı yaptı.
Türkiye olarak A B D emperyalizmi ile cephe cepheye geldiğimiz bir süreci yaşıyoruz. A B D emperyalizmi ve işbirlikçileri Türkiye'yi dize getirmek için dünya çapında tertip ve planlar içindedir. Hedeflerinde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve Vatan Partisi var. Türkiye'mize saldırıların odağında Cumhurbaşkanı ile birlikteyiz.
Perinçek, temel meselenin emperyalizme karşı mevzilenmek olduğunu kaydetti. Herkesi on dokuz Mayıs'ın devrimci mirasına sahip çıkmaya çağırdı.
A B D emperyalizmi karşısında tarafsız kalan bertaraf olur. Zorlu koşullara on dokuz Mayıs'ın emperyalizme teslim olmayan kararlılığıyla giriyoruz. Öncelikle yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç günü emperyalist planı bozacağız ve A B D güdümlü P K K ile FETÖ'nün umutlarını toprağa gömeceğiz.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da Türk milletinin emperyalist güçlere karşı birlik ve beraberlik içinde zulme boyun eğmeyeceğini haykırdığını ifade etti.
Mensubu olmaktan şeref duyduğumuz aziz milletimizin işgal girişimleri karşısında direniş azminin sembolü, hürriyet aşkının en güçlü nişanesidir.
Erdoğan, tarihin gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından birini yazmaya başladığı gündür dedi.
Bu tarih esarete karşı özgürlüğün, yılgınlığa karşı umudun Anadolu'nun dört bir köşesinden yükselmeye başladığı bir dönüm noktasıdır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de on dokuz Mayıs mesajı paylaştı. Türkiye Cumhuriyeti'nin pazarlıkla, lütufla, ikramla, siparişle kurulmadığını belirtti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun fikir dinamiği Türk milliyetçiliğidir vurgusu yaptı. Birlik çağrısında bulunan Bahçeli, Türkiye'nin krize değil, kucaklaşmaya ihtiyacı vardır. Türk milletinin kutuplaşmayla geçirecek bir saniyesi bile yoktur dedi.